Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pamuğu çekeceğim. Gene. Saat gece. Ha, burada şu anda oynuyor.
Tamam, o zaman bir daha gitmeyeceğim.
Hortlak. Bakın burada. Bak pamuk. Sahipli. <laughs> Oynak oynuyor oynadığı yer. Bak pamuk. Bak böyle bakalım. Bak bakalım. Pamuk. Gördüğünüz gibi çok hareketli. Saat çok geç. Biraz da korkuyor. Yani zor. <laughs> Zıplıyor böyle. Bakın. Arkadaşlar pardon, kamerayı çevirdi. Isırmaya çalışıyor beni. Isırdı. Yapma. Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Herkese görüşürüz. İyi akşamlar herkese.